Merhabalar. Nasılsınız çocuklar? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kucak Dolusu Masallar adlı kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ben de hoş buldum. Evet, bugün birazcık hayvanlardan bahsedeyim diye. Tamam mı? Hayvan dostlarımızdan. Evet. Sizin de var değil mi evde? Sormayın, bende köpek, kedi, balık hepsi var. Hayvanları çok seveceğiz. Mesela onlara yardım edeceğiz. Nasıl bir yardım edeceğiz? Nasıl bir iyiliğimiz dokunabilir? Mesela evimizin, sokağımızın başında bir tane bir tas su koyabiliriz. Evimizin kapısının önüne bir tas su koyabiliriz. Bilemiyoruz ki. Belki de kaç tane hayvanın hayatını kurtaracağız o suyu vermekle, değil mi? Evet. Bir de mesela ne yapıyorlar? Bazı hayvanların isminin önüne bir sıfat koyuyorlar, ekliyorlar. Mesela korkak tavşan. Değil mi? Mesela korktukları da çok doğru esasında. Neden biliyor musunuz korkuyorlar? Öyle geliyor. Tavşanlar çok hassas duyma konusu. Bizim duyamadığımız sesleri duyuyorlar onlar. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Onun için de en ufacık bir şeyde hemen korumaya geçiyorlar kendilerine. Tavşan dedik de. Hadi o zaman ben size ne anlatayım? Tavşanla kaplumbağanın masalını anlatayım. Tamam. Masalı anlatmadan önce ne yapıyorduk? Tekerlememizi söylüyorduk. Hadi bakalım. Artık ezberlediniz siz de. Ezberlemediniz mi? Hadi deneyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, evet, bir tavşanla bir kaplumbağa varmış. Bunlar aynı yerde, aynı mahallede yaşıyorlarmış. Fakat tavşan hep böyle zıp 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 zıplar. Ondan sonra da bir de şımarık bir halleri varmış. Kendinden çok eminmiş. Kaplumbağa buna korkunç derecede olmamalı, olmamalı. İnsanda böyle fazla güven olmamalı, ego olmamalı diye kendini yermiş bir gün. Demiş bir gün. Ben bu tavşana bir ders vermeliyim. Nasıl vermeliyim, nasıl vermeliyim? Hemen aklına demiş. Tam bunları düşünürken önünden tavşan kardeş geçiyor. Zıp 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 koşuyor. Zıp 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 koşuyor. Derken kaplumbağa, tavşan kardeş, tavşan kardeş.
Hemen durmuş tavşan. Efendim demiş. Sana bir teklifim var. Neymiş o teklif? Yoksa en hızlı koşan, dünyanın en hızlı koşan tavşanına ödül mü vereceksin? Hayır. Öyle ödül kolay verilir mi? Bir yarışa gireceksin, kazanacaksın, ondan sonra. <laughs> Demiş tavşan. Yoksa demiş bir yarışa gireceğiz de en hızlı koşan tavşan ödülünü mü bana vereceksin? Dur bakalım demiş. Belli olmaz. Kim demiş kabul eder bir tavşanla yarışı? Sonra demiş o yarışta demiş sonuncu olmayı kim kabul edebilir baştan demiş. <laughs> Deyince ne demiş kaplumbağa? Ben kabul ediyorum demiş. Ne? <laughs> Peki demiş. Kabul ediyorum. Neyse bunlar evine gitmişler. Ertesi günde tabii bütün hayvanlar alemi hepsi yarışı seyretmek için ertesi gün oraya gidecekler. Bunun da anonsunu yapmışlar. Kaplumbağa demiş ki seninle yarışa girmeyi kabul ediyorum. O yarışı kim kazanırsa bütün yiyecekler, meyveler, içecek olan şeyler bir ziyafet verilecek. Kim birinci olursa o ziyafetin sahibi olacak. Tavşan da demiş ki ha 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 ha. Tamam demiş. O zaman yarın yarışı ben kazanıyorum ve bütün yiyecekleri ben yiyorum diyerek o zevkle, o şevkle evine geliyor ve yatıyor. Gözlerini kapatıyor. O hayalle bir bakıyor ki rüyada böğürtlenler. Nasıl biliyor musunuz? Her taraf yiyecek. Yiyor, yiyor, havuçları yiyor, böğürtlenleri yiyor, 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 yiyor. Sabah oluyor, gözlerini açıyor. Hadi bakalım diyor. Rüyamda gördüm ama diyor. Bugün bütün bunları ben yiyeceğim. Ve starta gidiyor yarış yerine. Bir bakıyor ki her taraf, her yerde bir sürü hayvanlar. Ördek gelmiş, tavşanla kaplumbağa da startta beklerken hemen ördek startı vermiş. Nasıl mı vermiş? Vak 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 deyince bunlar başlamışlar koşmaya.
Biliyorum kaplumbağa işte nasıl koşacak? Kendince koşuyor. Zıp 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 zıp. O sırada bir bakmış tavşan yolda giderken, aa, böğürtlen ağaçları. Aa, onun yanında havuç. Ay, dayanamayacağım ben bunlardan yiyeceğim demiş. Hemen yavaşlamış, başlamış havuçları böyle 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 yemiş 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 yemiş. Ardından da böğürtleni yemiş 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 yemiş. Karnı şişmiş. Hadi demiş ben şimdi böyle bir yatayım da şöyle bir uyuklayayım, dinleneyim. Nasıl olsa arkamdan kaplumbağa gelecek de beni geçecek de birinci olacak. <laughs> Ziyafeti ben çekeceğim demiş, uyumuş. Aradan zaman geçtikten sonra bir uyanmış. Aa! Yani sağına bakmış, kaplumbağa yok. Soluna bakmış, kaplumbağa yok. Önüne bakmış, kaplumbağa yok. Arkada hiçbir yerde yok. Demiş, o daha demiş gelecek de beni geçecek de. Oo. Başlamış koşmaya. Aa, bir bakmış finish. O çizgiye kaplumbağa yaklaşmış. Ya dur ben şimdi koşayım da ben bunu öyle güzel bir yetişirim ki demiş. Bir bakmış. Ne olmuş? Kaplumbağa birinci olmuş. Kazanmış. Kazanınca tabii ki oradaki bütün ziyafeti neler var ama. Havuçlar, böğürtlenler, ne meyveler, ne istiyor, aklınıza ne geliyorsa. Hepsini kaplumbağa başlamış yemeğe. Bu da tabii yenilmiş. O zaman demiş ki kendi kendine tavşan. Kendime bu kadar güvenmemem gerekiyor. Hiç kimseye kendimden aşağı görmemem gerekiyor. Tabii ki başarabileceğimi hissetmek çok güzel bir şey. Ama o başarı da çalışaraktan geliyor. Ben bunu öğrendim demiş. Kafasını böyle önüne eğmiş ve masal bitmiş. Demek ki ne öğrendik? Tavşanın dediğini, değil mi? Başarı için çalışmak, çaba şart. Şart ve de şart. Sizleri çok seviyorum. Gördüm, gördüm. Böyle yaptığınızı gördüm. Hadi bakalım. Şimdi iyi geceler. Tatlı rüyalar.